Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugün size İstanbul Bahçelievler ilçesi Şirinevler Mahallesi'ne sesleniyorum. Bildiğiniz üzere yirmi üç Haziran iki bin on dokuz belediye seçimlerinin üçüncü senesi kısa bir süre sonra bitecek. dördüncü senesine girecek. İstanbul seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu'nun üç yıllık çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. İmamoğlu'nun üç yılı bitiyor. Memnun musunuz?
Çok iyi, çok memnunum.
Çok memnunum.
Evet.
İmamoğlu'nu e, bütün engellemelere rağmen ben başarılı buluyorum. Eğer engellenmeseydi, önüne engeller çıkarılmasaydı daha da başarılı olurdu diye düşünüyorum.
Ya şu anki verdiği vaatlere göre çoğu şeyi yerine getirmediğini düşünüyorum.
Mesela?
Olmuyor.
Ne yerine getirmedi?
Mesela e, öğrencilere çok vaatlerde bulundu. Çok şeyi yerine getirmedi.
Neyi Öğrenci neydi?
diye düşünmedim. Mesela
seksen beş liraydı, kırk lira yaptılar. iki sene ödedi.
Ya e, enflasyona göre çok e, zam yaptılar diye düşünüyorum.
Eski olsaydı zaten iki bin on dokuzda seksen beş liraydı. Şimdi iki yüz lira oldu. Yine yüz dokuz lira dedi adam.
Doğru da yani gene çok yüksek yani.
Ya memnunuz tabii. Yanlışlar hepimizin var ama genel anlamda memnunuz tabii.
Yok, hiç memnun değilim. Sokağın haline bak.
Bu sokak İmamoğlu bu büyükşehir'in.
Ön, Örnek vereyim, her şeye örnek vereyim abi.
İlçe belediyesinin.
Hiçbir şeye memnun değilim. otuz beş.
Bir şey söyle mesela ne?
Akpir'de mesela parasında.
Ee, memnunum. Çok çok memnunum. Takdir ediyorum kendisini.
Ya memnun olmaya çalışıyoruz da bu son yaptığı hataları yani. Ya, ne, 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 ya özür diledi olur mu? Hem Fenerbahçe ile alakalı hem öyle yani. İstanbul burası. Gidiyorsun Trabzon'a.
Ne dedi abi, biraz açın. Trabzon'da mesela ben oradaydım, Trabzon'daydım.
Ya Trabzon'da gördüm. Gördüm ben sizi gördüm de öyle işte Nagihan Alçı malçı bir sürü polisimiz öldü onun E, tabii canım ya.
Davet etmemesi mi gerekiyordu Nagihan'ı? O yanlıştı diyorsunuz.
E tabii yanlış.
Tamam.
Bir de bir de Fenerbahçe'yle alakalı yani.
E, şey?
olur mu öyle bir Ya ne yapmadı ki?
Onu söyleyin. Takım
E tabii canım, her tarafa Trabzon bayrakları falan. İstanbul burası ya.
Ha, Yeni Kapı'daki olay mı diyorsunuz?
Yeni Kapı olayı değil ya, Türkiye'nin şu anda İstanbul'un her tarafında Trabzon bayrağı var yani. Ne demek?
Millet asmı İmamoğlu'nun alakası yok ki.
Ne büyükşehir asmış hepsi ya. Büyükşehir Belediyesi'nin şeyleri var yani. Tabii canım.
Ha, o yanlış diyorsun.
E tabii yanlış.
Burası Trabzon değil.
E değil tabii canım ya, her yer Trabzon, her ne oluyor öyle?
Her yer Trabzon değil. seksen bir vilayet var.
E tabii canım.
Doğru.
O... Başarısız.
Ne eksik?
Her şey eksik onda.
Bir şey söyle.
Yani bu, bakın daha öğrenci şeyleri, abonmanları daha yeni e, şey yapıldı, e, ertelendi, iptal edildi. Öğrencileri e, Yardım etmeye gelmedi.
Ama geldiği zaman öğrenci akbili seksen beş liraydı, kırk liraya düşürdü. üç yıldır kırk liradan ödüyorlardı.
Yeni öğrenci, öğrenci, öğrenci ödeyecek. Öğrenci yardımcı olacağız.
AK Parti, daha, AK Parti, M H P daha önce yapmıyordu. seksen beş liraydı üç yıl önce.
AK Parti, M H P, AK Parti, M H P daha önce beraber değildi. M H P ile olduğu, olduğu zaman oldu.
Beraberlerdi. üç yıl önce beraberlerdi.
Ha?
üç yıl önce beraberlerdi.
Tamam.
üç yıl önce seksen beş bin liraydı. Oradan kırk liraya düştü. Yani yine beraberlerdi. O zaman ya düşürmüyorlardı. Demek
Şimdi, şimdi, şimdi yaptıkları çok doğru.
Vallahi ne İmamoğlu'ndan ne öbürlerinden. Hiçbirinden.
Memnun yok.
Değilim. Bak görüyorsun abi. Bak ben tek bir maaşla geçinemiyorum.
Zor.
Kiram olmuş üç bin lira.
Çıksa belki altıya verecek.
Hiçbirine gerçekten yani şu anda desem ki imkansız. Bak şu anda çocuğun evrağı, kardeşim engellidir. Onun evrağıyla uğraşıyorum.
İmamoğlu bana bir zarar vermemiş. Ne yaparsa yapsın.
Bırak İmamoğlu'nu da şey.
İstanbul dışındayım ama şekil olarak şu an iyi görünüyor.
Memnunuz.
Memnunuz.
He.
Selam. Büyükşehir'e.
Şimdi bazen çalışmak ister engeller olur.
Özel tabii, memnun ya da değil.
Ee, şu an çalışmasından memnunum.
Abi memnunuz. Çünkü evet.
İyi, şu anda memnunuz ya.
Memnunum. Daha da iyi olacağına inanıyorum.
Ee, ilk ilk yılında memnundum. Son yıllarda şu an memnun değilim.
Ne eksik var abi?
Eksik yani şu, özellikle toplu ulaşımda e, biraz daha hükümete doğru gitti.
Ama diyor ki hükümet yüzde üç yüz yapmış. Hı hı. Benimki yüzde kırk. Mazot diyor altı liraydı ben aldığım zaman diyor. Şimdi
sadece yani onu da sana suç
yani değilim. O, ben avukatı değilim ama.
Yok yok, sıkıntı yok.
Yani benim
onu da e, tabii ki suçlamıyorum. E, her şey e, yükseldi. Tabii ki bu hükümetin e, en büyük
yani AK Partililer diyor ki Akbili diyorlar yüz dokuz liraya çıkarmış, yetmiş sekiz liraya düşüyor. Zaten üç sene önce AK Parti seksen beş liraydı.
E yine bir şey.
yani Madem ki AK Parti çok biliyorsan.
Yine bir şekilde belediye yönetiminde kendi inisiyatifini kullanabilir sanki.
Memnunum.
Şimdi e, İmamoğlu tabii ki e, desteklediğimiz seçimde bir adaydı. Ama e, şimdi bir şey diyemem ona ya.
Yorum, kararsız.
Kararsız.
Adam dört dörtlük yapıyor. Daha ne yapacak adam?
Memnunsun.
Evet, çok iyi adam, iyi.
On numara memnunuz.
On numara. Çok teşekkür
Yani şu an önüne taş koyanlar da belli. Çalıştırmak istemeyenler yok. Zam geldi, yok. Met, toplu taşımaya zam geldi. En büyük şeyleri bu. Toplu ta- ya abicim Türkiye genelinde yönetime bakın ya. Mazota şey vermiş. Adam İmamoğlu suyla mı şey yapsın, yetiştirsin bu ülkeyi ya?
Ee, açıkçası İmamoğlu henüz tam e, şöyle söyleyeyim, henüz yolun başında ama çok da insanları ikna edebilmiş değil.
Memnunum.
Doldu.
Ya şu anda çok fazla bir şey görmedik. O konuda fazla bir şey diyemem ama yani adam bir Genç, gençlik bir aşısı var yani.
Kesinlikle değilim.
Eksik ne var?
Eksik çok yanı var. Özellikle bu pandemi döneminde. Yani seferler hızlı olması gerektiği yerden tek tek geliyordu. Ben kendim şahidim. on dakika yirmi dakika gelmesi gereken yerde yarım saat bekliyordum. Millet böyle gidiyor. Bu pandemiyi nasıl geçirecek? Yani şeyler, bilet, biletler nasıl oldu?
Çok memnun değilsin, teşekkür ederim.
yüzde yüz.
Mazota yüzde üç yüz zam geldi diyor da.
Mazota yüz
diyor, yirmi üç lira oldu diyor, yüzde üç yüz.
Bak bu faktör zaten devletin faktörü.
Süper memnunuz.
Süper memnun.
Belediyede zaten ona veriyoruz biz.
Ben beş, beşinci katta oturuyorum Şirinevler'de. Beşinci katta haftada üç gün su gelmiyor. Allah belalarını versin.
Teşekkür ederim.
Tamam mı kardeşim? Bu ben üç, beşinci kattayım. Haftada üç gün bana su akmıyor.
Ne zamandan oldu bu?
İşte ha bu şey C H P kazandıktan sonra oldu.
Eskiden
Şikayet ettim, şikayet ettim. Dediler bir boğaz kapanmış. Ya bu boğaz neresiyse abi açın daha kardeşim ya. Neresidir? Beşinci katta su gelmiyor bana üç hafta. Bak haftada üç gün. Ha orada oturuyorum. Ha orada şimdi.
Anlamadım, üç gün niye gelmiyor? Ya
Kesiliyor ne bileyim.
Ya abi şimdi yani şöyle söyleyeyim sana. Adam ne yapsa yararlanamıyor. Yani adamın önü kesiliyor. Diyor ki Ulaştırma Bakanı diyor ki kardeşim diyor bizim diyor egomuz yani bizim lagomuz olsun diyor yani. He U şekli. M K'yı kaldırıyor diyor o olsun. Kardeşim adam he, ayrımcılık niye yani sen şimdiye kadar Ulaştırma Bakanı sen bu halkın Ulaştırma Bakanı mısın yoksa e, Tayyip Erdoğan'ın Ulaştırma Bakanı mısın Devlet Bahçeli'yle? Yani bu yani bu zihniyet. Ya bir yanlış olmaz mı?
Yılların M'ni U yapması, yeni yaptığım U yapacağız.
Bu, bu nasıl bir zihniyet yani ben onu anlamıyorum.
Ayrımcılık yok.
Şimdi benim kimlikte mesela diyelim ki Türk Türk'üm değil mi? O zaman Arap Arap kimliği olsun nasıl olacak o? Yapabilir misin? Yapamazsın yani yanlıştır abi ya.
Ben e, Urfa'dan geldim. Hani şu anda ben Ekrem İmamoğlu'nun e, televizyondan takip ettiğim kadarıyla hizmetleri güzel. Yani onu gördüm.
O zaman memnunuz diyoruz.
Yani memnun.
Ekrem İmamoğlu'nun hizmetleri bu anda makul görüyorum. Niye görüyorum? Şimdi ben evde babayım veya çocuğum. Çocuğum getirip bana bir destek sağlamazsa ben bir şey yapamam kardeşim. Ne yapayım? Ancak da bu kadar olur.
Bir Alman olarak.
Çok güzel.
Memnunum.
Çok memnunuz. Ben dışarıdan geliyorum. Ee, e, bugün geldim, maç için geldim. Kayseri Sivas maçı için geldim. Yani Kayseriliyiz.
Kayserili misiniz, Sivaslı mısınız? Kayseri destek.
Ke- İkisine de yani, ikisine de, ikisi de Anadolu kulübü, fark etmez yani. Yani biz Kendisinden çok memnunuz.
memnunuz. Çok teşekkür ederim.
Yani bütün halkımızın bilinçlenmesi lazım.
Memnunuz.
Memnunuz.
Memnunum.
Hayır değiliz.
Değiliz. Ne eksik efendim?
Her şey eksik. Önceki gibi değil ki.
Ne vardı yok mesela? Önce vardı şimdi yok.
Ee, daha canlıydı. İstanbul. İyi mi?
Destek mi alıyordu şimdi almıyorsunuz? Öyle bir şey mi vardı? Daha önce destek vardı, şimdi destek mi yok?
Yok, hayır, ben hiçbir de şeyden destek almadım.
Ben öğrenmek istiyorum mesela renkli ne renkliydi mesela? Onu söyleseniz belki önlem, önlem alırlar. Eksik olanı.
Ya canım o kadarını da e, kendileri bulsunlar. Geçsinler biraz.
Ama siz söyle, siz, siz eksik var dediniz, canlı değil, ona söyleyeceksiniz.
Biraz İstanbul'u gezsinler de ondan sonra.
Her gün geziyor, her gün halk içinde adam.
Büyükşehir Belediyesi'nden E, park bahçelerdeyim, memnunum.
memnunsun.
Bence o adama biraz fırsat verilmeli benim görüşüme göre. Ondan sonra evet.
Memnunum.
Ekrem İmamoğlu, ben yeni geldim İstanbul'a, bilmiyorum.
Ben şu anda memnunum, bekleyeceğim. Sonuna kadar bekleyeceğim.
üç yılı doldu.
Ödeneği gelmedi.
Ödeneği gelmedi.
Ödeneği gelmedi. Biraz e, sıkıntılar yaşadı. E, hataları da var. Son Karadeniz turu biraz.
Ben o Karadeniz turu.
Turu, turu biraz olayı sıkıntıya çevirdi.
Neresi sıkıntıydı oranın?
Yani orada biraz dönüşü, orada hata yaptığını düşünüyorum.
Konuşmalar değil mi?
E, yani.
Memnun muyuz?
Memnunuz.
Vallahi iyisi de var, kötüsü de var. Bu ulaşımları çok zam yaptı yani. Bu
Ama dedik, ben sordum o soruyu kendisine. Dedi ki büyük, dedi ki hükümet altı liradan yirmi üç lira yüzde üç yüz yaptı. Bizim zamımız yüzde kırk bile değil dedi. Hükümete sormak lazım dedi. Benim malzemem yüzde altmışı yakıt dedi.
Yakıt da bu büyükşehir kendi şeyini tamam devlet de şey yapıyor ama yani sonuçta o imza atıyor, altına atmasın imzasını.
Kapanır bir sene sonra hizmet vermemizi artırmasam dedi. Ben ne seneye kadar karşılayacağım dedi. Hükümet bana vergisiz versin ben yapayım dedi.
Vallahi, Yani ben hiçbirinden memnun değilim şu anda.
İmamoğlu'ndan?
Hizmetlerinden memnun musun?
He he, memnunum.
Memnunuz, onda bir sorun yok.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.